O gurbetin sen neyini beklersin, ölem beklersin. Hekimhan'dan Arguvan'dan yaz gelmiş, ölem yaz gelmiş.
Vay deli vay!
Yeşile bürünmüş dağlar ovalar, dağlar ovalar. Çamşık'da şu Divriğe yaz gelmiş, ölem yaz gelmiş. Çamşık'da Başörende yaz gelmiş, ölem yaz gelmiş. Genç. Erdoğan çalınsın, kemanlar sazlar, kemanlar sazlar. Madımak topluyor neydem gelinler kızlar, gelinler kızlar oy oy oy. Dereler coş etmiş, erimiş buzlar, erimiş buzlar. İmranlı'da Divriği'ye yaz gelmiş, ölem yaz gelmiş. İmranlı'da Su şehrine yaz gelmiş, ölem yaz gelmiş. Şu Sivas'a düşman ettin sen beni, yar beni, sen beni, can beni, sen beni, yar beni. Helal.
Efendim, alkışların en güçlüsünü birbirinden değerli orkestra arkadaşlarım istiyorum.
Şaştım hallerinden, bıktım nazından. Sevdiğime pişman ettin sen beni. Hayır gelmez ikrarından, sözünden. Şu Sivas'a düşman ettin sen beni, yar beni, sen beni, can beni, sen beni, yar beni. Şu divriye rezil ettin sen beni, yar beni, sen beni, can beni, sen beni, dost beni.
Şimdi Memo Can'dayız.
Hey!
Alkışlar sevgili Mehmet'ime gelsin. Mehmet Ali abi de zurnayı aldı eline.
Bir gün olsun senden gün göremedim. Ne yaptıysam yüzün güldüremedim. Kölen oldum, kıymetimi bilmedin. Şu hafiye rezil ettin sen beni, yar beni, sen Beni, dost beni, sen beni, can beni. Şu Sivas'a rezil ettin sen beni, yar beni, sen beni, can beni, sen beni, dost beni. Hey, hey. Ben seni severken sen neler ettin? Bitirdin ömrümü, yedin tükettin. Ardına bakmadan çekip de gittin. Su şehrine düşman ettin sen beni, yar beni, sen beni, can beni, sen beni, yar beni. Şu kangala rezil ettin sen beni, yar beni, sen beni, dost beni, sen beni, can beni. Giresun'a düşman ettin sen beni, yar beni, sen beni, can beni, sen beni, yar beni.
Efendim dernek yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz. 3969'a kısa mesajlarınızı gönderiyorsunuz. Diğer reklamdan sonra mesajlarınızı okuyacağım. Hazırlıkları yapılıyor ama şu anda bana gelen mesajlar var. Sevgili Mikail Bektaş Başkanım bizleri izliyorlar, selamlar olsun. Bu arada diyor Ercan Bey Kartepe'de veteriner hekim arkadaşlarımla birlikte sizleri izliyoruz. Hayırlı yayınlar.
Sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz bu arada.
Sedat Ayan Başkanım bizleri izliyor. Ali Akyüz Başkanım bizleri izliyor. Marmara Sivaslılar bizleri izliyor. Hüseyin Uçar bizleri izliyor. Murat Güney Akıncılar'dan sevgili dostum bizleri izliyor. Pendik Sivaslılar Dernek Başkanı Canan Yılmaz. Zara Tekkeköy Dernek Başkanı bizleri izliyor. Murat Başkan Çataloluk Dernek Başkanı bizleri izliyor. Kastamonu'dan Kastamonu dostlarımız bizleri izliyor. Necmi Çebe Ankara'dan bizleri izliyor. Ahmet Gün, Atalay Safi, Mesut Salman, Mehmet Çınar sevgili hocam, baba dost ellerinden öpüyorum, bizi izliyor. Çitlice Dernek Başkanı sevgili Abdurrahman Başkan bizleri izliyor. Hasan Kaya Başkanı Meskimeşi Köyü Dernek Başkanı bizleri izliyor. Hasan Algül hem köyümüzün eniştesi hem de Geminderesi Köyleri Dernek Başkanı bizleri izliyor.
Nasıl güzel bir yer burası.
Hasan Gül Kastamonu'dan dostumuz bizleri izliyor.
Gemideresi.
Sivas'ta Mercedes servis olan sevgili abim dostum bizleri izliyor. Fırat Kaya bizleri izliyor.
Duyan da, çok özür diliyorum. Duyan da Türkiye'de başka memleket yok, bir Sivas. Sivas aşağı, Sivas yukarı. Orta Sivaslıyız aşağı.
Seviyorlar beni.
Ah.
Do, do değil mi? Şöyle ince bir verir misin?
Ya ince, kurban olurum.
Sadece ses alayım.
Bak efkarlandı bak, canı yerim.
Kara bulut çöktü kuyu dereye, kuyu dereye. Dedim güzel salın narak nereye, ölem nereye aman. El eyledi ardım sıra geldi yere, ölem geldi yere. Gel yanıma yüreğine sar beni, ölem sar beni aman. El eyledi ardım sıra geldi yere, ölem geldi yere. Gel yanıma güllerine sar beni, ölem sar beni aman. Vay vay. Sevgili Ahmet Çelik, ellerinden öpüyorum. Erzurum'a, İspir'e selam olsun. Sevgili Can Cafer abim, selamını aldık. Canım abim.
Pınara gideyim sütün elinde, sütün elinde. Güzelliğin cümle alem dilinde, ölem dilinde aman. Benim gözüm malda değil güzel deve, ölem güzel deve. Gel yanıma o kalbine sar beni, ölem sar beni aman. Benim gözüm malda değil güzel deve, ölem güzel deve. Gel yanıma yüreğine sar beni, ölem sar beni aman.
Dağları aştım da düzde yoruldum, düzde yoruldum. Beni sevmez bir güzele vuruldum da neyden.